Arkadaşlar merhaba. iki bin on yedi model dört çarpı dört bir tane Suzuki Vitara'mız var. Bu bir dört turbo S olan motorlu, e, All-Grid diye falan geçen bir modeli var. dört çarpı dörtte bu quadro sistemine yakın, arazi şartlarına uygun falan filan diye. Bunda hoşumuza giden renginin siyah olması, e, jantların da siyah olması bir başka bir şey katıyor arabaya, hava katıyor. Şimdi bunu bir arkadaşımızdan aldık. Çok inceleme fırsatımız olmadı. Ruhsat devrini falan aldık. Parasının birazını verdik, birazı kaldı. Ayarlayacağız inşallah. E, ekspertize falan da götürmedik. Şimdi e, bir sizle beraber de bakalım boyasına, değişenine. Sen de bakacak mısın? Bakacak herhalde. Bir bakalım, bir bakalım. Bu benim kızım arkadaşlar. Bu benim kızım. Gel bakalım şimdi. Gel bakalım. Şöyle bir kabaca bakalım. Özelliklerinden de bahsedeceğim. Evet, buralarda bir sıkıntı yok. Burada da yok. Yani şöyle çok kabaca. Ayağa bak. Gel kızım. Gel kızım. Gel. doksan yüz arası bu taraf değişiyor. Kaputuna bakalım. yüz altı verdi. yüz on yedi verdi. yüz yirmi dört verdi. Uçlara bakalım. Bazen böyle ufak kazaları falan olabiliyor arabaların. Şu ön kısımlarını böyle macundan doldurup boyatabiliyorlar. Yani kaputun genelinde bir şey çıkmayabiliyor ama o yüzden uçlarına biraz daha hassasiyetli baktım.
Yani bir de şu alt kısımlarda problem olabiliyor. Yani adam burayı vurmamıştır, aşağıyı vurmuştur, şurayı yaptırmıştır. Çok büyük mesele değil ama biraz da nasıl bakılacağını, şimdi bizden daha profesyonel olan arkadaşlar vardır elbette. Onlar bu işi daha iyi bilirler ama biz de bildiğimizi dilimizin döndüğü kadar söylüyoruz. Evet, bu tarafta da bir şey yok. Bu arabada geçmişe dönük üç bin lira civarlarında bir dolu hasarı yaşamış. Onun onarımı yapılmış sadece. Onun haricinde hata, boya değişen yok. Ama biz bunu aldığımız ilk gününde bir başımıza bir iş geldi. Ee, geri geri gelirken şu kısmı, şu kısımla şu kısmı vurduk şurayı. Arka cam patladı. Şurayı e, boyasız göçük düzeltmeyle düzelttirdik. Sadece üstüne de e, lokal de değil, rutuş boyasıyla kapattık. Yine burası da boyasız göçük düzeltme oldu. Üstünü rutuşla kapattırdık. Yani bunu, bunu bize iten konu aslında e, bir boya algısı, bir <coughs> direkteki bir boyanın algısı. Hadi bagaj kapağındaki bu kısmı boyatabilirdik belki. Yani yamattırıp boyatabilirdik macunla ama insanların böyle bir algısı var. Yani biz burayı belki dedik satar, satma zamanında anlatamayabiliriz. Biz bu arabayı satmak için almadık. Ben bu arabayı e, şimdilik hanıma aldım. Bindi, gezdi falan filan, beğendi. E, dedik ki hanımcılık kazanacak. Yani burada e, atıfta bulundum. Hanımlarınızı araba alın. Bizden alın. <laughs> Bir tane alın, iki tane alın. E, çok uzun süredir arabası yoktu. Bindi, kullandı. Gayet de memnun kaldı. Şimdi arabamızı şöyle içiyle dışıyla bir inceleyelim bakalım neleri var neleri yok. Burada bir geri görüş kameramız var. Bir de enteresan bir şey, bu arabalarda Android teyp var. Şeyden veriliyor. İlk satın almada veriliyor. Bagajda bu saklama e, kaplarının şöyle bir plastikleri var ama çok sağlam değil. E, bir şey koyduğumuz zaman hemen açılıp kapanabiliyor. Sen de mi bakacaksın? Gel bakayım, gel gel. Sen de bakacaksan gel bakalım. Gel bakalım. Burada neler var? Bakalım. Bakalım burada ne var? Gel bakalım. Yedek lastiği var, reflektörü var. Burada her şeyi var. Onlar, yangın tüpümüz de var. Her şeyimiz var. Biraz içine bakalım.
Eksiklerini de söyleyeyim bu arabaların. Bu araba e, kendi emsalleri arasında e, video testleri de var. Bakabilirsiniz. Q iki ile ve de Dacia'nın dört çekerleriyle kıyaslamışlar. Onlardan e, teknik olarak fiyat olarak uygun olmasına rağmen özellik ve güç olarak onlardan daha iyi güç üretebilen bir araba. E, YouTube'da farklı firmaların yaptığı testler var. İncelemek de e, mümkün. Oradan bakabilirsiniz. Bu arabada yarı nubuk, yarı deri koltuklar var ama bir eksisini söyleyeyim arka taraf için. E, arka tarafta kol dayaması yok. E, şeyin üstünde hiçbir elektrik aksamı, hiçbir şey yok. Arka koltukların cepleri bir tane sağ taraftakinde var. Burada yok. Yani yokları bahsediyorum. Var olanlar gözüküyor zaten. Ama artıları da var tabi. Artıları ne var? Şöyle gelin bakalım. Şimdi bakın. Bunda bir anahtarsız giriş, çıkış, çalıştırma var. Anahtarımız burada. Şöyle şimdilik buna tıklayacağım. Ee, park, yani sis farları falan var. Parkla ilgili kapat açlar var. E S P'nin on'u off'u var. Start stop yapmasın diye olan kapatması açması var. Eğim, aşağı eğim de kullanılabilecek bir modumuz var. Ee, bunlar farla ilgili miydi? Bu şeyle ilgili, otomatik e, farların yanıp yanmaması ile ilgili. Bir de çarpışma önleyiciyi kapat aç butonu var. Şurada F bir viteslerimiz de var. Şunlar da. Yani çok kullanmadım ama e, cruise kontrol var, limitörü var. E, öndeki araçla olan mesafeyi ayarlayabildiğimiz bir durumu var. Teyip kontrolleri burada var. Otomatik şanzıman dedik. <laughs> Aşağı mahalleden geldi. Android teybi var. Fabrikasyon çıkış ya da fabrika böyle mi ayarlayıp satıyor. Bluetooth'u var. Ayarlar menüsünden e, normal bildiğimiz Android olduğu için Wi-Fi'ye, Wi-Fi'ye bağlanma. Buradan uygulamaları var. E, bunun içinde kendi navigasyonu var. İçinde şöyle bir harita S D kartı da var. Ben de buna birkaç şarkı türkü yüklemeye çalıştım ama pek beceremedim.
Var oğlu var. Ortaya bir analog saat koymuşlar. Etrafları kırmızı. Şimdi bu kırmızının detayına ayrıca geleceğim. Buralarda çemberlerde kırmızıları vurgulamışlar. Burada da var. Burada da var. Ee, şimdi bu kırmızının devamı olan hem koltuk dikişleri, bunun devamı bu. Koltuk dikişleri kırmızıyı vurgu yapıyor. Geliyor. Vitesten, <coughs> vites topuzunun körüğündeki derideki dikiş de kırmızı. Yine kırmızının devamında, ha buraya gelmişken şurada bir koltuk ısıtmalarımız var. İki kademeli. Hem sağ koltukta hem sol koltukta. Arka koltukta hiçbir şey yok tabii ki. Arkayı yetim gibi bırakmışlar. Şimdi arkadaşlar şurada bir e, snow modumuz var. Kar modu. Bunu snow moda çekeceğim. Snow modda. Bunu snow moda aldığımızda şurada bakın lock var, kilitleme. Buna bastığım zaman e, diferansiyeli kilitliyor. Yani e, dört lastiği birbirinden bağımsız çalıştırma. Yani böyle kara ya da çamura saplandığınızda e, bu burada biraz hassasiyet var. Elektronik olarak kilitliyor bu araba. Başka arabalarda e, mekanik olarak kilitlenenler var. Onlar biraz daha daha da arabacı olmak lazım. Yani arabanın orasına burasına girebiliyor olmak lazım. Bir de sport modu var. Sport mod da gerçi hakikaten bu arabaya göre çok güç veren bir şey. E, şimdi ben tekrar kar modunu aldım. Tekrar sport modu aldım. Sport modda e, bakın tek şeye bastım, diferansiyel kilide. Kilitlenemez diyor. Önce kar modunu ayarlayın. Yani bu lock dediğimiz o kilit, diferansiyel kilidi sadece kış modunun kar modunda devreye giriyor. Kırmızıların devamında kısa far, e, kısa farın etrafında gördüğünüz gibi kırmızı bir detaya devam edilmiş. E, bu far, bu farla bu farın aynı olmadığını şöyle göstereceğim. Bu led değil herhalde. Bakalım. Led mi? Led gibi değil bu. Bu far muhtemelen, vallahi ben mi anlayamıyorum acaba? Neyse, bilenler yazsın bunu yorum kısmına. Ama bu kısalarda beyaz ışık var. Led ya da neydi öbür ışığın adı? Xenon da olabilir, led de olabilir ama bilenler yazsın. iki bin on yedi modeli bu araba. Diğeri de sarı, yani uzunlarda sarı halojen ampul kullanmışlar. Yani kısayla uzun arasında böyle bir fark var. Yarısı sarı yanıyor, yarısı beyaz yanıyor. Bu amblemin arkasında da e, aracın radarı var. Yani öndekiyle olan takip mesafesini koruyan, kollayan bir radarımız var. Tabii yine önde tamponlarda gözüküyor mu kamerada bilmiyorum da. Park sensörlerimiz falan da var.
Burada bir e, aracın bir tık gerisinden böyle baktığımız zaman e, bir şeyi yapmaya çalışmışlar ama bakın şurada bir gri parça kullanmışlar tamponun ön kısmında. Aynalarda gri kullanmışlar. Şurada bir griye atıf var. Bir de üstündeki çıtaları e, metalik gri yapmışlar. Arkadan da bakıldığında arkadan da bakıldığında gri olan parçayı süslemeyi böyle devam etmişler. Yani fena bir araba değil. Dört çeker bir araba. Şimdi biraz ha bunda şöyle bir şey var. Biz bunu aldık. Ee, çok farklı bir lastik göstereceğim, tanıtacağım. A- arazi şartlarına uygun, e, yoğun bir toprağa, yoğun bir e, çamura girdiğiniz zaman bu lastikle çıkamama şansınız böyle bir dört çeker arabada mümkün olduğu kadar yok. Bir de bu lastiğin e, mukavemeti, diğer lastiklerden olan mukavemeti, yani yırtılması, e, çatlaması, patlaması çok söz konusu değil. O yüzden de biraz pahalı bir, iyi bir lastik. Yani çok araştırarak aldık. Lastiklerimiz Yokohama'nın, neymiş bunun modeli? Geolander diye bir şey. Çok G sıfır on beş kodu var. E, bu lastikler yeni sıfır. Bunların e, belki biliyorsunuzdur. Bunların bir önceki kasasıyla off-roadçılar var ya. Bunun bir önceki kasasını çok tercih ederler. Kısa şase olduğu için, büyük araçlara göre kısa şase olduğu için e, bir çamura, batağa, o tip yerlere girip çıkarken mukavemeti çok olan bir araba bu. Yani öyle gö- gözüktüğü gibi küçük olabilir. Daha da küçükleri o Jimny'ler var. Suzuki'nin Jimny'leri. Onlara da büyük lastik yapıp off-road takımları falan takıyorlar. Ee, on, onlar da çok müthiş bir araba. Küçücük bir araba ama girip çıkamadığı yer yok. Bunlar da öyle kabiliyetli arabalar. Yani benim aklıma gelenler bunlar. Ee, size belki inişlerde çıkışlarda böyle ufak tefek yerlerde birkaç bir şey de gösterebiliriz. Arabayı dışarıdan çekebiliriz. Böyle bir yağmurlu karlı bir şeyler bulabilirsek. Oralarda cam tavan yok. Ya bu tip arabalarda cam tavan çok tercih edilmiyor olabiliyor. Ee, ha cam tavan olsaydı daha mı iyi olurdu? Daha iyi olurdu ama bunda öyle bir şey yok. Katlanır ayna da var. Şimdi kar ya da kötü bir hava olmuş olsa bununla ilgili arabayı sürüş deneyimini size gösterecektik ama şöyle yapabiliriz. Mesela önümüzde bir hakikaten e, eğimi çok fazla olan bir yer var. Arabayı şu E S P'sini de kapatmış mıyız biz bunu? Bir şeyini kapatmışız ama şurada bir arabayı bir hem içeriden gösterelim. Dört çekerin İstersen bir de dışarıdan al. Ben bir, bir daha geri geri ineyim çıkayım. Arabanın ne kadar eğimde olduğu anlaşılabilsin. Hiç tekerleklerde, lastiklerde gram oynama olmadan buraya kadar geldi. Bu, burası şey olsun istiyordum ben. Ee, kar ya da çamur olsun istiyordum ama havaları biliyorsunuz yağmıyor.